Benim hiç sapanım olmadı anne. Ne kuşları vurdum ne de kimsenin camını kırdım. Çok uslu bir çocuk değildim ama seni hiç kırmadım. Hep boynumu kırdım. Ben hayatım boyunca bir tek kendimi vurdum. Suskun görünsem de fırsınalı ve mağrurdum anne. Bir mızrak gibi aynada hep dik durdum anne. Ben sana hiçbir gün laf getirmedim. Leke sürmedim. Ama göğsümü çok hırpaladı. Kalbimi çok yordu. Ben hayatım boyunca en çok kendimi sordum. Benim hiç sevgilim olmadı anne. Ne bir yuva kurdum, ne bir gün şansım değildi. Öpemeden bir bebeğin gidişini tükendi gitti çağım. Kimi yürekten sevdiysem yüreğini başkasına böldüm. Bir muhabbet kuşum vardı. O da yalnızlıktan öldü. Sen beni görsün de hep acılarla mı sordun anne? Yoksa evlat diye koca bir taş mı doğurdun anne? Eziyet değilim. Zahmet değilim. Musibet hiç değilim. Bir senin mi balına sinek kondu söylesene. Doğurdun da beni. Neyle yoğurdun anne? Benim hiç hayalim olmadı anne. Ne seni rahat ettirdim ne kendim ettim rahat. Bir mutluluk fotoğrafı bile çektirmedi bu hayat. Kaybolmuş bir anahtar kadar sahipsizim anne. Ne omzumda bir dost eli ne saçımda bir şefkat. Sanki yollardan nakan şu faydasız çamurdum anne. Sanki ıslanmaktım. Üşümektim. Sanki yağmurdum anne. Bunca yıldır gözyaşlarını hangi denizlere sapladın? Oy ben öleyim. Sen beni niye doğurdun anne?